Çarpanlar ve katlarla ilgili soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. üç basamaklı rakamları birbirinden farklı A B C doğal sayısı üç ve dört ile tam olarak bölünebilmektedir diyor. Buna göre A B C sayısının alabileceği en büyük değer ile en küçük değer arasındaki fark kaçtır? Şimdi ben en büyük olmasını istiyorum. Rakamları birbirinden farklı diyor. O zaman başa dokuz yazarsam sonra sekiz yazmam gerekiyor. Rakamları birbirinden farklı dediği için dokuzu yazdım. Daha sonra sekizi yazmam gerekiyor. Şimdi önemli olan bunu devamında üçe ve dört ile tam bölünebildi. Şimdi sekiz yazdıktan sonra dörde bölmek istiyorsam bunu buraya ne yazabilirim? Birler basamağına sekiz yazabilirim. Çünkü seksen sekiz dördün bir katıdır. dört yazabilirim. seksen dört de dördün katıdır. sıfır yazabilirim. seksen de dördün katıdır. Yani dörde bölünebilmede sekizi dördü sıfırdan birini yazmam gerekiyor. Tabi en büyük için burada işte sekizi kullanacağım ama rakamları birbirinden farklı dediği için bir kere sekizi hemen burada sildim. Bu durumda dördü yazabilirim. Yalnız şuna da dikkat edeceğim. dördü yazdıktan sonra üçe de bölünmesi gerekiyor. Diyelim dördü buraya hemen yazıyorum. dokuz, sekiz daha on yedi. on yediye dört eklersem yirmi bir olur rakamları toplamı. üçe bölünebilmede rakamları toplamanın üçün katı olması gerekiyordu ki yirmi bir burada üçün katı. Demek ki en büyük sayımızı bulduk. dokuz yüz seksen dört. Hem üç basamaklı hem rakamları birbirinden farklı. Hem üçe bölünüyor hem dörde bölünüyor. Hem de en büyük sayı. Şimdi geldik en küçük sayıyı oluşturmada. Şimdi en küçük sayı için üç basamaklı biri yazdım. Sonra sıfırı yazıyorum. Rakamlar birbirinden farklı diyor. Ne demiştik? Ee, şimdi dördün katı için buraya son iki basamağı sıfır sıfır veya dördün katı olacak. Ee, burada sıfır yazabilirim. sıfır yazarsam yüz zaten dörde bölünür. yüz dört yazabilirim. sıfır dört de dördün katıdır. sekiz de yazabilirim. Yine e, katlarından biri. Şimdi ben sıfırı getirirsem buraya e, rakamları birbirinden farklı dedi. En küçüğü için küçükten büyüğe doğru gidiyorum. Maalesef burada sıfır olmadı. dörde bakıyorum. dördü getirirsem şimdi dörde bölündü. En küçük oldu. Peki bakalım üçe de bölünüyor mu? Rakamları toplam bunun beş ediyor. E beş üçün bir katı değil. Demek ki ben buraya maalesef dördü getiremiyorum. Son olarak sekizi deneyelim. Baktığım zaman sekizi getirdiğimde hem en küçük yaptım. dört olmadı zaten. Hem en küçük yaptım. Hem rakamlarını farklı yaptım. Hem de baktığım zaman dörte bölünüyor. Rakamlar toplamı da dokuz. dokuz zaten üçün bir katıdır. En küçük sayımızı da yüz sekiz olarak belirledik.
Peki burada sekiz de olmasaydı ne yapmam gerekiyor? O zaman onlar basamağını ilk başta değiştireceğim. bir yazamam. Rakamları farklı için bire bir olmadı. Ben ikiyi deneyip işte iki ile birlikte yirmiyi, yirmi dördü, yirmi sekizi teker teker deneyip hem dörde hem üçe bölünebilmeye bakmam gerekiyor. Neyse en büyüğü bulduk. En küçüğü de bulduk. on dörtten sekizi çıkarttım. Farkını istiyor benden. altı kaldı. yediden sıfır çıkarsa yedi kaldı. dokuzdan biri çıkarttım ve sekizi bulduk. Doğru cevabım sekiz yüz yetmiş altıdır. otuz dört bin yedi yüz B iki beş basamaklı sayısı üç ile tam olarak bölünebildiğine göre B yerine gelebilecek rakamların çarpımı hangisidir diyor. Sayımızı hemen buraya yazalım. otuz dört, yedi, B ve iki. Şimdi üç ile tam bölünüyorsa rakamları toplamının, bura B yalnız altı ile karıştırmayalım. Ee, rakamları toplamının üçün katı olması gerekiyor. Şimdi dört, üç daha yedi. yedi daha ekledim. on dört. on dörde iki daha eklersem on altı olur. on altıya ben B sayısını ekliyorum ve üçün katı olacak. Bu durumda ne olabilir? Mesela iki eklersem on altı, iki daha on sekiz, üçün katıdır. beş eklersem on altı, beş daha yirmi bir, üçün katıdır. sekiz eklersem on altı, sekiz daha yirmi dört, o da üçün katıdır. Bak hep üçer üçer gidiyor zaten. iki, beş, sekiz. Diğeri on bir olur değil mi? Ben buraya rakam yazacağım. Sayı yazamam. iki basamaklıdır. Benim buraya yazacağım sayılar ikidir, beştir ve sekizdir. Benden bunların çarpımını istiyor. iki kere beş on eder. on ile sekizi çarptığımda seksen sonucuna ulaşırım. Rakamları toplamı on üç olan bir sayının dokuz ile bölümünden kalan A, üç ile bölümünden kalan B olduğuna göre A'nın B'ye bölümü kaçtır? Şimdi rakamları burada tek tek sayıları yazmayacağım. Mesela rakamları toplamı doksan dört olur. Rakamları toplamı on üç ise işte yüz yirmi, yüz yirmi bir, hatta bin iki yüz on dokuz da olur. on, on üç eder. Tek tek bu sayıları bulmayacağım. Zaten rakamları toplamını biz dokuza böldüğümde kalan A'ydı. on üçü dokuza böldüm. dört oldu. üçe bölümünde üçe bölünme kuralı rakamları toplamını üçe bölüyorsun. Hangi sayı kalırsa o olur. on üçü üçe böldüm. dört kere var. dört kere üç on iki. Demek ki o da B birmiş. B dediğim sayı da birmiş. A dediğim sayı da dörtmüş. A'nın B'ye bölümü. dördün A'nın bire bölümü. O da dörde eşittir. Bir sayımız var. yedilerden oluşuyor. on yedi basamaklı bir sayıdır. Bu sayının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi sen burada dokuz ile bölümünden kalanı bulmak için bu sayının rakamlarının toplamını dokuza bölmüyor musun?
Rakamları toplamı ne yaparım? yedi ile on yediyi çarparak bulabilirim. on yedi çarpı yediden rakamları toplamını bulacağım. yedi kere yedi kırk dokuzun dokuzu. Elde var dört. yedi kere bir yedi. dört elde on bir. Bunların rakamları toplamı yüz on dokuzmuş. Bunun dokuz ile bölümü diyorsa yüz on dokuzu dokuza bölerim. bir kere dokuzu dokuz çıkartır iki. yirmi dokuzda dokuz üç kere var. üç kere dokuz yirmi yedi çıkartır ve ikiyi bulurum. Demek ki dokuz ile bölümünden kalanımız iki olur. Bak şöyle de yapabilirdim. yüz on dokuz sayısı rakamları toplamını dokuza böleceğim. dokuz bir daha on, bir de burada on bir. on biri de dokuza böldüğünde kalanımız kaç çıkıyor? iki çıkıyor. Yani iki kalanını bu şekilde de bulabiliriz. Bir sayımız var. beş basamaklı bir doğal sayı. beş ile bölümünden kalan iki olduğuna göre en büyük A ve B toplamı kaçtır? Şimdi beşe böldüğünde kalan iki çıkıyor. O zaman bunun birler basamağı ya iki olacak ya yedi olacak. Yani yediyi de burada beşe bölürsem kalan yine iki çıkıyor. Ya iki olacak ya yedi olacak. En büyük A artı B dediği için B'yi ben burada büyük sayı olan yediyi alırım. Şimdi beşe bölünebilmede A'yı etkileyen bir şey yok. En büyük değerini bulmak istiyorsan A'ya da verebileceğin en büyük rakamı bulursun. dokuz artı yediden toplamı en fazla on altı olur. Bir sayımız var altı basamaklı, beş ile kalansız bölünmektedir. Yani bu sayımız iki yüz yetmiş beş A altı beş ile kalansız bölünüyorsa burası ya sıfır olur ya da iki yüz yetmiş beş A altı ya da birler basamağında beş olur. Bu sayının üç ile de tam bölünebilmesi için A artı B toplamının alabileceği en büyük değer. Şimdi A ile B'nin toplamını en büyük olmasını istiyorsam bu iki rakamı da büyük tutmam gerekiyor. Şimdi yukarıdakinde sıfırdı B'nin değeri, aşağıdakinde beş. Burada daha fazla. B'yi beş olarak burada buldum. Buna göre bu sayıyı kullanmam gerekiyor benim. Şimdi beşe böldük. Sıra geldi üç ile de tam olarak bölünebilmesi için. Rakamları toplamının üçün katı olması gerekiyor. Bak altı, beş daha on bir. on bire beş ekledim on altı. on sekiz, on sekize yedi ekledim yirmi beş oldu. yirmi beş sayısına ben A'yı eklediğim zaman hani üçe bölünebilmede üçün katı olması gerekiyordu ya. üçün katı olarak dedim. Ben burada A yerine iki verirsem yirmi beş ile ikiyi topla yirmi yedi üçün katıdır. A yerine beş verirsem yirmi beş ile beşin toplamı otuzdur. üçün katı zaten otuz. sekiz verebilirim. yirmi beş sekiz daha otuz üç. otuz üç de zaten üçün bir katıdır. Artı En küçük değeri verdikten sonra üçe bölünebilme için sürekli üçer üçer git. ikiyi buldun ya en küçük değerini. üç ekle beş, üç ekle sekiz, üç eklersem on bir. on biri koyamam ben buraya. on bir bir sayıdır. Benim buraya rakam koymam gerekiyor. Yani ben burada üçe de bölünebilmesi için bu sayı, bak bu sayı beşe bölündü, B beş oldu. üçe de bölünebilmesi için ya iki, ya beş, ya sekizi koymam gerekiyor. Ama A artı B'nin en büyük değerini benden istiyor. Buradaki en büyük rakamı A için kullanırım. Ve onun ikisini on üç olarak toplayabilirim. Şimdi A B'den büyükmüş. dokuz ile tam bölünebilen altı bin iki yüz A B şeklinde dört basamaklı sayımız var. Kaç farklı şekilde yazabiliriz diyor. Şimdi çocuklar biz bunu dokuz ile bölmek istiyoruz. Demek ki bunun rakamları toplamının dokuz olması gerekiyor. dokuz ve dokuzun katı olması gerekiyor. Şimdi altı ile iki burada var, sekiz. Ben sekizin üstüne A'yı ve B'yi ekleyeceğim ve dokuzun katı olacak. dokuzun katı. Ben sekizin üstüne bir eklersem dokuz olur ve dokuz dokuzun katıdır. Yani ben A artı B'yi bir yapabilirim. Şimdi buradaki eşitsizliğe de dikkat etmem gerekiyor. A artı B bir olacak şekilde biri bir, biri sıfır. Burası bir, burası sıfır olursa bir sıfırdan büyük mü? Evet. Ama sıfır bir olmaz. A artı B ikisinin toplamına sıfır bir diyemezsin. Bu durumda A B'den küçük olur. Yani sen şöyle bir sayı yazabilirsin. altmış iki A B'den büyükse önce bir sonra sıfır yazarak bir sayı oluşturdum. Şimdi bitti, bir ekledik. bir için bunu yaptım. Bir de bunun dokuzun katı olan on sekizde de uyarlayabilirim. on sekiz. sekize bir sayı ekleyeceğim. A artı B'yi ekleyeceğim. on sekiz olacak. dokuzun katı olması gerekiyor. Yani ben desem ki burada A artı B on olsun. Yanında da sekiz var, on sekiz. on sekiz için dokuzun katıdır. Ben A artı B'yi on yapabilirim. Peki toplamı on olan sayılar nedir? Bir kere ona sıfır olmaz. ona sıfır çünkü burada A da B de bir rakamdır. ona sıfır olmaz. dokuza bir yaparsam buraya da uydu. Çünkü dokuz birden büyük. sekize iki yapabilirim. Evet, sekiz ikiden büyük. yediye üç yapabilirim. yedi üçten büyük. altıya dört yapabilirim. altı dörtten büyük. Bak beşe beş yapamam. İkisini toplamını beş beş diyemem. Çünkü A B'den büyük diyor. Bunların tam tersini de yapamam. İşte bire dokuz öğretmenim. Hayır, bu şekilde de yapamam. Çünkü bir burada A'yı temsil ediyor. dokuz da B'yi temsil ediyor. A B'den büyük olması lazım. Demek ki ben dokuza bir yapamam. Mesela dokuza bir yaparsam altmış iki dokuz bir olur. sekize iki yaparsam altmış iki sekize iki olur. altmış iki yediye üç olur. altmış iki altıya dört olur. Başka da burada yazamam. Kaç farklı sayı yazabilirim? Baktığım zaman orada toplamda beş tane farklı olarak bu kurallara uyan sayılar yazabilirim.
beş x dört y dört basamaklı sayısı altı ile tam olarak bölünebilmektedir. X eksi y'nin iki olması için x artı y'nin toplamı kaçtır diyor. Şimdi altıya bölünebilmede üçe bölünebilen çift sayılar altıya bölünebilir. Demek ki bu sayının öncelikle çift olması, daha sonra üçün rakamlar toplamının üçün katı olması gerekiyor. Şimdi çift dediysek sonuna bir, sıfır, iki, dört, altı, sekizden biri gelecek. İlkini deniyorum. beş x dört y yerine sıfırı yazdık. Y burada sıfır olarak belirledik. Şimdi beş, dört daha dokuz rakamlar toplamının hani üçün katı olması gerekiyordu. sıfırla çift yaptım. Şimdi üçün katını yapacağım. sıfır olursa x olabilir. beş sıfır daha beş, dört daha dokuz, dokuz sıfır daha dokuz eder ki e, rakamlar toplamı da dokuz üçün katıdır. Yani x yerine sıfır verdim. Peki sıfırdan sıfırı çıkarttığında da diyor ikiyi bulman gerekiyor. X yerine burada üçer üçer ilerlersem üç verebilirim, altı verebilirim, dokuz verebilirim. Şimdi üçten sıfır çıkarttım, iki olmaz. altıdan çıkarsam, dokuzdan sıfırı çıkarsam iki olmaz. Demek ki sıfır kuralı olmadı. ikiye bakalım hemen. Oradaki ikiye bakalım. beşi yazdım, x'i yazdım, dördü yazdım. Bu sefer y yerine iki yazacağız. Y burada iki. Şimdi beş, dört daha dokuz. iki de burada on bir. Şimdi çift sayı yaptık. Şimdi üçün katı olarak ayarlamam gerekiyor. on bir. bir daha eklersem x yerine bir yazarsam beş bin yüz kırk iki olsa bu sayı on bir, bir de burada on iki, üçe bölünür. Aynı zamanda çift sayı. birden ikiyi çıkart olmaz. ikiyi bulması gerekiyor. bire üç daha eklersem bir yerine dört yazarım, bir de yedi yazarım. dörtten ikiyi çıkarttığım zaman bak burada ikiyi buldum. Demek ki ben burada x yerine dört, y yerine iki yazmam gerekiyor. Bu duruma göre dört ile ikinin benden toplamını istiyor. Doğru cevabım tabii ki altıdır. Aşağıdaki sayılardan hangisinin kendisi hariç pozitif bölenlerin toplamı kendisinin bir eksiğine eşit olur? Şimdi altının bölenleri altı bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, bir de altıya bölünür. Kendisi hariç dediği için altıyı sildim. Bu üçünün toplamı üç, iki daha beş, bir daha altı. Kendisinin bir eksiğine yani altının bir eksi olan beşe eşit olması gerekiyordu toplamlarının. Maalesef beş olmadı. altıyı eledik. sekize bakalım. sekiz bire bölünür, ikiye bölünür, dörde bölünür, bir de sekize bölünür. Kendisi hariç dediği için sekizi saymadım.
bir, iki, dört. Hemen topluyorum bunları. dört, iki daha altı, bir de burada yedi. Ne diyor? Kendisinin bir eksiğine. sekizdi zaten sayımız. sekizin bir eksiği de yedi olur. Doğru cevabım B. Anlamak için C'yi de yapmak istiyorum. C bire bölünür. on sayısı bire bölünür. ikiye bölebilirsin. beşe bölebilirsin. Bir de ona bölebilirsin. Kendisi hariç derse onu kaldırdım. Bunların toplamı pozitif bölenleridir bunlar. beş, iki daha yedi, bir de burada sekiz. on, sekiz onun iki eksiğidir. Ne diyor? bir eksiğine eşit olacak. Doğru cevabımız B seçeneğidir. seksen beş tane cevizi Aysun, Tuğçe ve Seda'ya sırasıyla üçer üçer paylaştırılıyor. Bu paylaşıma göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi Aysun'a, Tuğçe'ye, Seda'ya. Bak bu laf önemli sırasıyla. Yani önce Aysun'a veriyorsun, sonra Tuğçe'ye, sonra Seda'ya vermen gerekiyor. Şimdi ben biraz birer birer ilerlemek istiyorum burada. Şimdi Aysun'a bir ceviz verdim. Tuğçe'ye bir ceviz verdim. Seda'ya bir ceviz verdim. Kaç cevizim gitti? üç tane gitti. dört cevizim olsaydı Aysun karlıydı. Neden? dördün üçü gitti, geriye kaldı bir tane. O bir tane de sırayla gittiğim için Aysun'a verdim, Tuğçe'ye verdim, Seda'ya verdim. O kalan bir tane Aysun'a veriyorum. Şimdi üçer üçer paylaştırıldığına göre sorumuza döndük. seksen beşi hemen üçer üçer paylaştıralım, bölelim. sekizde üç iki kere var. iki kere üç altı çıkarttım iki. yirmi beşte üç sekiz kere var. sekiz kere üç yirmi dört çıkarttım ve biri buldum. Şimdi bak hepsine her defasında birer kez veriyorsun. Seda'da bitiyor üç. Birer kez daha verdin üç daha gitti. Birer kez daha verdin üç daha gitti. Ve en son bir ceviz kaldı. Bu bir cevizle getirip Aysun'a ilk başta sırayla dediği için Aysun'a. Eğer iki ceviz kalsaydı önce Aysun'a sonra Tuğçe'ye vermen gerekiyordu. Bir ceviz vermiş. Burada Aysun'un paylaşımda fazla ceviz aldığını görüyorum. Bir tane fazla ceviz almıştır. Doğru cevabım C seçeneği. Bir sayıyı beşe böldüğümüzde bu sayıyı aşağıdakilerden hangisiyle çarpmış oluruz diyor. Bakalım hemen. Şimdi yediyi beşe böl. Bak yediyi bu şekilde beşe bölerim ama böyle de bölerim beşe. Veya onu işte sana beşe böldüm. Bir sayıyı beşe bölüyorsun. Bu beşte birini almak demektir o sayının. bir bölü beştir aslında. Yani onu bir bölü beş ile çarpıyorsun. Ama seçeneklere bakıyorum. bir bölü beş yok. Şimdi buradakiler hep ondalık sayı. Bana kesir olarak vermiş. Bunu ben paydasını on, yüz, bin, onun katları yapabilirim. iki ile genişletelim. iki kere bir iki, iki kere beş on. Evet. onda iki oldu. Tam sayısı var mı? Yok. sıfır tam onda iki ile çarpmış oluruz. Doğru cevabım A seçeneğidir.